Deniz Yatırım 3 Temmuz Perşembe günü 3 önemli uzun vadeli yatırımcıların, temettü yatırımcılarının sevdiği otomotiv hissesi için hedef fiyat güncellemesine gitti. Doğuş Otomotiv için Deniz Yatırım 3 Temmuz'da 239 lira 33 kuruşluk bir hedef fiyat ve tut tavsiyesi verdi. 187 lira 90 kuruş son işlem fiyatı, buna göre 239 lira 33 kuruşluk hedef fiyat %27.37'lik bir potansiyel prime işaret ediyor. Doğuş Otomotiv için yükselme bekleyen yatırımcılar yine Deniz Yatırım üzmüş, %27.37'lik bir potansiyel prim hedefi koymuş. TOFAŞ için Deniz Yatırım 3 Temmuz'da 220 liralık bir hedef koymuş. 212 lira 20 kuruş zaten son işlem fiyatı, %3.68'lik bir potansiyel prim hedefi ve tut tavsiyesi var. TOFAŞ için de maalesef Deniz Yatırım olumlu bir beklenti içinde değil. Ford Otomotiv için ise Deniz Yatırım 3 Temmuz tarihinde 139 lira 10 kuruşluk bir hedef fiyat vermiş ve al tavsiyesi vermiş. 92 lira 75 kuruş son işlem fiyatı, 139 lira 10 kuruşluk hedef fiyat %49.97'lik bir potansiyel prime işaret ediyor. Malum Ford Otomotiv bölündü. Artık yükselmeye doğru da gidebilir. Deniz Yatırım'ın düşüncesi de bu yönde gibi. TOFAŞ ve Doğuş için ise henüz daha bekleme yönünde bir düşüncesini ortaya koymuş Deniz Yatırım 3 Temmuz tarihinde.